Kuzey nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Söyle bakayım bana. Kuzey? Kuzey bir kere bak.
Hoş yürü. Yürü. Yürü git yürü.
Kuzey nereye gidiyorsun sen? Aa, mağaraya mı giriyorsun sen oradan? Nasıl bir mağara o öyle? Nasıl bir mağara? Kuzey? Mağaraya mı geldik? Nasıl bir mağara bu burası böyle? Nasıl?
Marma. Çok ilginç. Gel bak buraya.
O tarafa bak bakalım. Gel gel bu tarafa bakalım. Gel buraya gel.
Bir şey çıkıyor.
Nerede?
Ya çekmedim ki, çektim dedim ben. Sen hemen gidiyorsun. Sana demedim abi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gel oğlum gel gel.
Yılmaz sen bırak.
Fotoğraf çekmeyecekler.
Bir şey olmaz. Yılmaz buna bak. Gel.
Oraya doğru mu gidelim?
Gel.
Bak burada marma var bak. Hadi. Hadi. Oo, çok ilginç.
Nasıl bir mağara bu böyle? Hı? Mağaraya mı geldik? Nasıl mağara bu? Söyle.
Bu ne be?
Oraya mı gidelim? Yavaş yavaş git ama düşme. Tamam mı? Yavaş git.
Dur ben onun yanına gideyim de.
Oğlum çok alçak lan, kafam değecek, yukarı çarpacak diye korkuyorum. Aa, buradan da şelale gözüküyormuş. Bu tarafa gidelim hadi.
Orada da merdiven var.
Orada da mı merdiven var? Nasıl mağara bu Kuzey? Nasıl bir mağara bu?
Oo, köprü de var.
Dikkat edin, orası ıslak, düşmeyin.
Ediyor.
Dikkat edin, ıslak.
Ediyoruz.
Kuzey sen de dikkat ediyor musun oğlum?
Fotoğraf çek.
Aa, şelaleye geldik. Kuzey.
Mağarada olabilir, kaldırılmaz.
Şelale nasıl?
Hadi mağaraya gidelim diyor. Cengiz, mağaraya gidecekmiş.
Ne var orada? Ha?